Hallederim, halledebilirim ben. Gelirim, gelirim, giderim değil mi? Hasan Paşa, şekerim düştü şekerim. Şuradan iki tane halka kap. <laughs> Hadi ben tıpışıyorum.
Vereyim canım benim.
Ver bakalım.
Bu mundar oldu.
Heh. Teşekkür ederim. Ben götürürüm. Hadi iyi günler arkadaşlar.
Bakmayacak mısın mesajına?
Yok ya, acelesi yok. Sonra bakarım.
Yok ya. Daha mesaja bakmadan acelesi olup olmadığını nereden anladın acaba?
Sana ne acaba benim mesajımdan? Seni ne ilgilendiriyor ya? Kendi işine baksana şekerim.
O salça mıdır, mayonez midir nedir? Sen hala onunla gizli gizli mesajlaşıyorsun değil mi?
Arkadaşım, şekerim. Ben bunları sana açıklamadım mı ya? Bu konunun ne olduğunu söylemedim mi? Niye görüştüğümü anlatmadım mı be?
Belki görüşmenizin başka bir sebebi daha vardır ha?
Bana bak. Elçinle ilgili mevzulara kuruluyorsun, kuruluyorsun. Gelip sinirini bizden çıkartıyorsun. Yeter artık.
Bana bak, şu Elçin konusunu bir daha açma. Zaten çok pis patlayacağım, sana patlamayayım.
Yok ya. Kime patlayacaksın ki? Ya bana ya Zeki'ye.
Bana bak!
Ne var? Bir de vur istersen ha.
Dur! Siz ne yapıyorsunuz ya? Şş, bana bakın. Çok gerildiniz. Stres yok. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Rahatsın. Gerginlik yok. Stres yok. Sakiniz. Sakiniz ya. Arkadaş değil misiniz siz? He? Ya insan insana vurur mu? Biz üçlü takılmıyor muyuz? He? Çok canınız çekti böyle. Çok birine vurmak istediniz misal. E gelin bana vurun. Gelin benim ağzımı yüzümü mahvedin ya. Beni yere yapıştır. Ezin beni. Vıcığım çıksın ya.
Aslında bayağı iyi fikirmiş ya.
Evet ya. Olur vallahi.
Şakacı, çakallar sizi. Gel, yemin ederim intihar ederim. İntihar ederim. Yaklaşma. Yaklaşma, intihar ederim. Yaklaşma lan, intihar ederim.
Ne yapıyorsun ya gerizekalı?
Allah yine erkek.
Gel evladım gel.
Hocam müsait misiniz?
Ne istiyorsun erkek egemen? Soru mu soracaksın? Sor bakayım.
Yok hocam, soru sormayacağım da size bu numarayı kimin yaptığını biliyorum.
Hangi numara?
2 numara. Hangi numara olacak efendim? Bize tuzak kuranların yaptığı numara. Söyle bakayım kimmiş o maskülen?
Dilkopat ve tayfası.
O nasıl maskülen öyle?
Ama neden diye düşündü Halil Sezai. Bu kız çocukları bize niye böyle bir oyun oynasınlardı ki?
Hala neden niçin diye soruyorsunuz efendim. Neden olacak? Tabii ki beni kıskandıkları için.
Hemcinslerimle aramdaki tek sorun. Şimdi vücudum da dahil bütün taşlar yerine oturdu.
Tövbe tövbe. Evladım, şimdi sen böyle iddialı iddialı konuşuyorsun. Demek ki elinde bir delil falan var. Var değil mi?
Var hocam.
E madem elinde delil var, evladım sen niye bu delili gidip Rüzgar Gülü'ne deli soygaya göstermiyorsun ki? Ahan da delilim al demiyorsun.
Hocam ben ona delilleri götürsem o delilleri anında karartır. Yani bakmaya tenezzül bile etmez yani. Zaten Nikon canların hepsini bize karşı koruyor. Bu yüzden ben de sizde kalmasının daha mantıklı olacağını düşündüm.
Arkadaşlar, vakit hesap sorma vaktidir. Elimizde belgelerle, kanıtlarla gideceğiz, o Rüzgar Gülü'ne hesap soracağız. De haydi!
Yürü hadi. Allah Allah yani.
Gir. Girin. Allah'tan keşke başka bir şey isteseymişim. <laughs> Nasıl olsa olmayacakmış.
Ben bodoslama konuya giriyorum bak Rüzgar Gülü. Ben sana dediydim ya bu çocukların günahı yok, bunlar namuslu çocuklar yapmaz böyle şeyler dediydim. Tak evladım şeyi, zavazingoyu tak bilgisayarı göster.
Oyabilirim Face'ine. Şimdi evli Halil Sezai'nin ağzından mesaj yazıyoruz.
Oh! Şantajdır, montajdır.
Yakınlaştıralım isterseniz.
Oyabilir'e Halil Sezai'nin ama evli Halil Sezai'nin ağzından yeni bir mesaj yazmak.
Daha da inandırıcı olsun diyorsanız 32. kameraya bakalım. Hı.
Trimanki oynuyoruz, tamam mı? Görmedik, duymadık, bilmiyoruz.
Oh! Oh!
Yani en kötü şekilde de işte pisedinin üstüne atar, kurtuluruz.
Kafi bu kadar.
Kendini CSI Miami dizisindeki dedektifler gibi hissediyordu Halil Sezai. Esma Sultan'a suçlular cezasını bulmalı dedi.
Gördün mü kız deli soyka? Bak bu Sabi'nin de günahına girecektin.
İnanamıyorum. Güzelliğim ve çekiciliğim sadece erkekleri çekmekle kalmamış, kadınları da kıskandırıyormuş meğer. Suçluların cezalandırılmasını istiyorum. Asın. Atın. Okuldan atın.
Kulacığım doğru mu duydu tatlıcığım? Bu babasının servetçiği.
100 dolarlar yan yana geldiğinde dünyayı 5 kere dönecek kadar zengin öğrencileri atmamı mı istiyorsunuz?
Evet.
Bence fevri bir karar vermeyelim. Olay zaten yeterince büyüdü. Ama siz hiç merak etmeyiniz. Gözcüğünüz arkada kalmasın. Ben onları kendi resmi internet sitemde sert bir dille kınayacağım.
Ya kınama mı? Ya bu yapsaydı bunu kınayacak mıydı? Bunu kınamayacaktı. Ya bunu atacaktı sen düpedüz. Bana bak. Şş, ya çifte standart mı var nedir ben anlamadım. Sen bir söyle bakayım bana.
Esma Hanım, gereken işlemleri yapmazsanız Milli Eğitim Bakanlığı'na hakkınızda şikayet dilekçesi yollarım. Yollamam sanıyorsanız. Çocuğum bu neydi?
Avuç hocam.
Güzel. Avcumu yalarsınız.
Ne gerek var şikayete canım? Ben onları okuldan kovmak yerine uzaklaştırırım. Bu da bir nevi kovmak sayılmaz mı?
Yani sonuçta onlar da biliyor musun? Yani evlat bu da onlar da ana kuzusu. Öyle çok atmayın yani uzaklaştırma yapın. Çok da uzaklaştırmayın. Bu civarlarda dolansınlar.
Oley! Tamamdır. Ben gerekeni yapacağım. Trafik polisi geliyor. Kapatıyorum ben. Kapattım.
Ne yaptın? Hallettin mi?
Hallettim, işlem tamam.
Kapat. Ha demek öyle ya. Çok güzelmiş.
Ne o ya?
Boş ver Furkan'cığım, sen ne yapacaksın dergiyi şimdi? O değil de bu masadan kalkalım bence biz artık. Bu ne ya böyle? Oo, miadını doldurdu bu masa ya.
Pis kokuyor bu masa.
Oo, leş bir masaymış bu. Kalkalım da gidelim be. Ya balıklar malıklar.
Oğlum mis gibi masa, oturuyoruz işte.
Ya yok ya, şey kafası. Baydı ya.
Baydı ya.
Oo, şiş oldu be. Hadi kalk ya. Oo.
İyi kalk.
<laughs>
Zeki sen yaptın değil mi? Hadi bunun zekası anaokulu terk. Sen niye buna uyuyorsun oğlum?
Ne yapalım Furki? Sen de elçin elçin diye böyle eğlencesiz bir insan oldun. Biz de böyle şakalarla kendimiz eğlenelim istedik.
He niye yaptık bir sor. Ayakkabının ötekisini kaybetme diye yaptık ya.
<laughs> Aman ne kadar komik.
Artık arkamızdan seke seke gelirsin.
Seke seke.
Seke seke.
Seke seke.
Seke seke.
Seke seke.
Ben söke söke geleceğim peşinizden. İlla bipleteceksiniz insanı ya.
Kemal amca hapisten çıktıktan sonra dışarıya bayağı uyum sağlamış. Dün konuştuk biraz.
Ha. Tabii ya. Onca sene dile kolay. Ama adapte olacak inşallah.
Vay. Demek bu varoşun babası hapisten çıkmış ha?
Ya paşa.
Hı.
Ben salçadan bir şey duydum. Ama salça diye bir inanmadım yani.
Hayrola Mert? Nedir?
Elçinin babası Kemal amcanın patronuymuş, doğru mu?
Ya sorma. Artık hayatımızda öyle bir gerçek var. Böyle tesadüfler de sadece beni buluyor biliyorsun. Ama şu gerizekalı ikoncanların haberi olmasın. Başıma bela olurlar, kötü olursun.
Doğru söylüyorsun kardeşim.
Günün sizin için başlığını atıyorum tatlıcıklarım. Utanç. Şu anda hissettiğim duygu utanç. Ne zamandır böyle bir duygu hissetmiyordum. Kısmet bugüneymiş.
Siz beni azgın lise yıllarına geri mi döndürmek istiyorsunuz? Hı? Amacınız ne sizin? Sınav mısınız? Ajan mısınız? Nesiniz siz?
Aa, o kadar da gitme çocukların üstüne ya, cicişlerin üstüne. Yani bunlar çocuk sonuçta kanları kaynıyor. Yapmışlar bir hata bak. Hem sonra ne demişler? Hata yapa yapa, hapis yata yata biter. Ne? Hapis mi? Ben hapis yatamam anneme vereceğim. <laughs> Evladım ne hapisi? Eline gelince kapısı bir de bağırıyorsun ya. Hapis yok. Şaka şaka hapis yok.
Ama hocişkom. Ya ben de sevgilimden ayrılmıştım. Ben de dedim ki ben mutlu olamıyorum. Bu insanlar mutlu olsun yani. Kötü bir niyetimiz yoktu ki.
Evladım hadi diyelim ki Halil Sezai'yle Oyabilir evlendiler. Ya bunlardan olacak çocuğu düşün ya. O çocuğu hiç mi düşünmüyor muydun evladım?
Ay, Nevriye Hanım, Nevriye Hanım. İsterseniz bunu çocukların önünde konuşmayalım efendim. Değil mi?
Siz çıkabilirsiniz. Ben onlara gereken cezayı vereceğim. Tıpışın, tıpışsın, tıpışsınlar.
İki gözüm üstünde.
Böyle bir şey planlıyorsunuz, benim neden haberim yok?
Ya çok frapan gelişti olaylar hocişkom ya. Allah Allah.
Bir kere frapan değil, spontano. Ayrıca olay nasıl gelişirse gelişsin. Sizler sosyetik aile çocuklarısınız. Üzerinden 6-0 atıldığında hiçbir değeri kalmayan bu insanlarla neden uğraşırsınız? Kendinize ucuz eğlence arıyorsanız eller havaya yaparsınız, olur biter canım.
Ne deseniz haklısınız vallahi. Gerçekten.
Size tuzaklaştırma cezası veriyorum.
Ne? Tuzaklaştırma ne?
Kendi kurduğu tuzağa kendi düşenlerin cezası. Hadi yallah!
<laughs> Ya ne olur anlatsana karabiber ya, ne olur ya anlatıvereceksin ya, bir yorum yapacaksın kızım ya. Aşk olsun yani, arkadaşlık bugünler için ya. Ha, hadi ne olur lütfen anlat, lütfen.
Ay git başımdan, sapık mıdır nedir ya? Bana ne rüyanda Alice'in kaç tane çiçeği olduğundan?
Ya aşk olsun karabibercim ya. Başka insanlar geldiği zaman sana rüyalarını söylüyor, sen yorum yapıyorsun ha. Hadi bak ne olur, rüyanda sevgilisini üç olarak görmek neye dalalettir onu söyleyeceksin.
Sen uyanıkken de uykundayken de sapık olduğunu gösterir. Sapık herif ya.
Ne oldu? Ha? Kıskandın mı? Ne oldu? Kıskanç karabiber, kıskanç karabiber. Ha! Kıskanma kızım ya, kıskanma. Seni de görürüm rüyamda. Ama kaç tane görürüm artık orasını sen düşün.
Gözünün ortasına patlatacağım bir tane, fazlasıyla değil eksik göreceksin her şeyi.
Gibi gittim.
Ya millet, biz niye paşaların yanında oturmuyoruz?
Paşa evcilik oyununu bitiremedi de ondan.
Adamın bir eli yağda bir eli balda.
Geliyor bak, bak sırnaşacak şimdi, izleyin.
Selam.
Ne habersiniz?
İyi sen?
İyiyim. Mert ne haber?
İyi sen?
İyiyim. Kazan güzelmiş.
Sağ ol, seninki de.
Sağ ol. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım?
Sohbet, futbol.
Kanat organizasyonu hiç yapamadık.
Şuna baksana bak ne kadar sırnaşıyor. Bak bak hareketlere bak. Bir de bize varoş derler. Basitliğe bak. Ağzına girdi çocuğun.
Kızım ne alakası var? Sevgili olduklarını zannettiği için gidiyor, sırnaşıyor.
Ha sen de Güney'in tarafını tutuyorsun yani. Ha öyle mi Sevil? Tamam. Yazdım ben bunu bir kenara.
Ay aşk olsun Cimbom, ne alakası var ya?
Ne demek ne alakası var ya? Görmüyor musun? Ama yok onların suçu yok. Benim suçum var. Çünkü niye bu tabloya ben sebep oldum? Bunu ben yarattım. Kendim kaşındım. İyi oldu bana.
Ben kalkayım o zaman.
Şeyi konuşacaktık son maçı.
Onu sonra konuşuruz kardeşim ya.
Ay ne oldu? Mert gitti. Sandalye boşaldı. Oturayım o zaman.
Ya sen niye kalkıyorsun onların yanından?
Allah Allah, sizin yanınıza geldim kızım işte.
Ha, Güney söyledi değil mi? Bizi yalnız bırak dedi. Sen onları yalnız bırakmak için geldin.
Ya Günçiçek ne alakası var? Kız geldi başımda durdu. Ben ona baktım, o bana baktı. Ben de rahatsız oldum, geldim buraya işte.
Ha öyle mi? Gülcan burada eski sevgilisiyle oturuyor olsa, çocuk gelip benim başımda dikilse, ben onları yalnız bırakmak için kalkıp buraya gelsem, onları yani yalnız bıraksam nasıl hissedersin? Ne hissedersin? Ha?
Günçiçek iyi misin?
İyi gibi mi görünüyorum? Görmüyor musun kayınçonun yaptığını?
Eyvah, Cimbom iyice kafayı sıyırmış.
Sıyırırım tabii. Güney sinirlendim, sizden çıkarıyorum işte.
Baksana paşanın keyfi yerinde. Halinden memnun adam.
Ya Orço susana biraz.
Ha bak bu da bunun yardakçısı. Küçük enişte, arkadaşlarını iyi tanı.
Kaşınıyor musun sen?
Otur, otur tarafı. <laughs> Ben bir kütüphaneye gideyim.
Ben